Aşk, insan ruhunun en derin dehlizlerini aydınlatan, aynı zamanda en büyük kırılganlıklarını gözler önüne seren eşsiz bir deneyim. Bir başkasına duyulan o yakıcı yakınlık hissi, anlaşılma umudu ve varoluşun o sağır edici gürültüsünde kendine bir yankı bulma çabası. İşte aşk budur. Ancak Albert Camus'nün gözünden baktığımızda, aşk da tıpkı hayat gibi o kaçınılmaz absürdün ortasına yerleşir. Çünkü ne kadar derinden seversen sev, asla tam anlamıyla bir olamazsın. Ne kadar yakınlaşırsan yakınlaş, mutlak bir birleşme mümkün değildir. Her zaman bir boşluk, bir eksiklik kalır. Bu, aşkın doğasında saklı bir paradokstur. Videoya geçmeden önce kısa bir hatırlatma. Eğer bu tarz içerikleri beğeniyorsan, beğenmeyi ve daha fazlası için abone olmayı unutma. Camus'nün felsefesinde bu boşluk, bizi hem içine çeker hem de sınırlar. Yakın olmak istersin ama bir yandan da sonsuza dek ayrı kalırsın. Neden mi? Çünkü her insan, kendi bilincinin eşsiz evrenine hapsolmuş bir varlıktır. Dışarıya açılmak, kalbimizi tüm çıplaklığıyla göstermek, anlaşılmak ve sevilmek isteriz. Ama gösterdiğimizle hissettiğimiz arasında her zaman o incecik görünmez fark perdesi kalır. Aşk, işte bu farkın içinden, o hassas boşluktan seslenir. Camus'nün absürt tanımı da tam olarak bu noktada derinleşir. İnsan bir anlam arar durur, bir amaç peşinde koşar. Ama evren sessiz kalır, yanıt vermez. Bu sessizlik sadece kozmik bir boşluk değildir. Duygusal, varoluşsal bir yankısızlık halidir. Birini severken, o kişide kendimizi tamamlayacak, bizi bütünleyecek bir yansıma ararız. Ancak ne kadar çabalarsak çabalayalım, o aradığımız yansıma hep bir nebze kırık kalır. Yabancı romanında, Meursault'un sevgilisinin, "Beni seviyor musun?" sorusuna verdiği o meşhur yanıtı hatırlayın. Bu neyi değiştirir ki? Bu söz, aşkın sıradan romantik anlatıların çok ötesinde, acımasız bir gerçekliğe işaret eder. Duygular, yalnızca eylemlerle değil, yüklendikleri anlamla değer kazanır. Ve o anlam, ne yazık ki sadece bizim yüklediğimiz kadardır. Camus'ya göre aşk, her ne kadar içten ve güçlü bir bağ sunsa da, insanın kendi varoluşsal boşluğunu asla tamamen dolduramaz. Çünkü aşk da hayat gibi geçicidir, kırılgandır, değişkendir. Bugün ruh ikizimiz gibi hissettiğimiz insan, yarın sadece bir yabancıya dönüşebilir. Aynı yatakta nefes alırken bile, zihninden geçenlere asla tam anlamıyla vakıf olamayız. Ne kadar yakınımızda olursa olsun, her birey kendi iç dünyasında yapayalnızdır, tıpkı bizim gibi. Peki bu durum, aşkı değersiz mi kılar? Tam tersine. Onu daha insani, daha gerçek, daha cesur yapar. Camus'ya göre aşk, karşılıklı bir tamamlanmaktan ziyade, derin bir tanıklıktır. Sen varsın ve ben bunun farkındayım.
İşte bu basit ama güçlü farkındalık bile, sevmek için yeterli bir nedendir. Çünkü o farkındalıkta, bir başkasının yalnızlığına duyulan, tarifsiz bir saygı vardır. Onu değiştirmeye çalışmadan, olduğu haliyle, tüm eksiklikleriyle kabul etme erdemi vardır. Ve bu kabul, aşkın en güçlü, en olgun halidir. Modern toplum, aşkı sürekli bir tatmin ve bütünleşme arayışı olarak sunar. Filmler, şarkılar, romanlar, hepsi tamamlanma fikrini idealize eder, bizi eksik olduğumuza inandırır. Oysa Camus'ya göre bu beklenti, aşkı absürdün ta kendisi haline getirir. Çünkü bir başkasının bizi tamamlaması, bizi mutlak bir bütüne ulaştırması, varoluşsal olarak asla mümkün değildir. Bizler o kaçınılmaz eksiklikle yaşamaya mahkumuz. Ama bu eksiklik, bir yetersizlik değil, aksine bir özgürlüktür. Aşk, iki yarımın birleşip bir bütün olması masalı değildir. Aksine, iki ayrı, kendi bütünlüklerini koruyan varlığın, birbirlerine cesurca yer açmalarıdır. Aşk, sana rağmen değil, seninle birlikte var olur. Camus, burada özgürlüğe çok güçlü bir vurgu yapar. Sevdiğin kişiyi olduğu gibi sevebilmek, onu değiştirmeye çalışmadan onunla yan yana var olabilmek. İşte bu, hem sevgiye hem de varoluşa dair en olgun tutumdur. Zira bir başkasını değiştirme arzusu, çoğu zaman kendi iç boşluğumuzu doldurma çabasından beslenir. Oysa aşk, o boşluğu paylaşmaktır, doldurmak değil. Ve bu paylaşım, ne kadar eksik olursa olsun, paha biçilemez bir değere sahiptir. Camus, aşkı bir isyan olarak da tanımlar. Evrenin anlamsızlığına, hayatın geçiciliğine, ölümün kesinliğine karşı cesur bir isyan. Seni seviyorum demek, bir anlamda bu dünyada yalnız değilim demektir ama aynı zamanda, bu yalnızlığı seninle paylaşma cesaretini gösteriyorum demektir. Camus'nün felsefesinde aşk, bir sığınak değil, bir yüzleşmedir. Birbirimize yakın olmak değil, birbirimizin yalnızlığını kabul etmek ve bu kabullenişle bir bağ kurmak. Aşkın en hakiki özü, işte burada yatar. Ve bu kabul, ne kadar eksik olursa olsun, insana dair en otantik ve en dönüştürücü deneyimlerden biridir. Aşk, Albert Camus'nün gözünden baktığımızda, sadece bir kesinlik değil, aynı zamanda büyülü bir belirsizliktir. Ancak bu belirsizlik, kaçınılması gereken bir tehdit değil. Tam aksine, tüm cesaretimizle benimsememiz gereken bir varoluşsal gerçektir. Çünkü aşk, ne kadar derinden yaşanırsa yaşansın, insan ruhundaki o kadim yalnızlığı asla tamamen ortadan kaldıramaz. İşte bu farkındalık, çoğu zaman acı verici, hatta sarsıcı olabilir. Sevdiğin kişi karşındadır. Onunla konuşur, gülersin, sarılırsın. Ama içindeki o eksiklik hissi, o görünmez içsel mesafe bir duvar gibi her zaman orada durur. Camus, işte bu içsel mesafeyi tüm çıplaklığıyla kabullenmeyi önerir. Aşkı, kırılganlığıyla, geçiciliğiyle, hatta tekinsizliğiyle birlikte sevmeyi. Çünkü aşkın mutlak anlamı bir tamamlanmada değil, Aksine, birlikte yarım kalmayı göze almanın o eşsiz cesaretinde yatar. Hatta bazen en yoğun yakınlık hissi bile, içimizdeki en derin yalnızlığı hatırlatır. Oysa bizler, çoğunlukla aşkı bir kaçış yolu olarak görürüz. Varoluşun ağırlığından, ölümün kaçınılmaz düşüncesinden, anlamsızlık korkusundan kurtulmak için birine sıkıca sarılmak isteriz. Ancak Camus'ya göre aşk, bu korkulardan bir kaçış değil. Bu korkularla birlikte var olabilme, onları göğüsleyebilme biçimidir. Aşk bir unutma değil, bir hatırlamadır. Kendini, dünyanın gerçekliğini, hayatın o sarsıcı geçiciliğini hatırlama. Ve belki de aşkın en dokunaklı yanı, tam da bu geçicilik denizinde, bir anlığına birbirine tutunabilme ihtimalidir. Düşüş romanındaki karakterin sevgisini ifade etmekte zorlanışı, aşkın bir tür absürt deneyim olarak görülmesinin bir başka derin yansımasıdır. Çünkü aşk, ne kadar yüce bir duygu olsa da, insanı her zaman tam bir anlamla buluşturmaz. Bazen aşk bile anlamsızlığın ortasında verilen bir çaba, bir direniş halidir. Bu yüzden Camus, aşkın aynı anda hem çok gerçek hem de çok kırılgan olduğunu fısıldar. Kimi zaman aşkın en derinindeyken bile, onun kaybının yasını tutarız içten içe. Çünkü biliriz ki, bu evrende her şey geçicidir. Sevgi de, tutku da, bağlılık da. Ve bu geçicilik, insanı derin bir yalnızlığa sürükleyebilir. Ama Camus, bu yalnızlığı da, aşkın ayrılmaz bir parçası olarak kabul eder. Ona göre aşk, sadece bir şeyi paylaşmak değil, kaybetmeyi, anlamlandıramamayı ve o kaçınılmaz eksik kalışı da içermelidir. Modern dünyada aşk, genellikle bir ihtiyaç olarak sunulur. Mutlu olmak için birine ihtiyacın var fikri, tüm kültürel anlatılara nüfuz etmiştir. Ancak Camus'nün bakış açısında aşk, bir ihtiyaç değil, bir duruştur. Hayatın o sarsıcı saçmalığına rağmen, sevmenin ayakta kalmanın bir yoludur. Anlam eksikliği içinde kendi anlamını yaratmaya çalışmanın cesaretidir. Camus, bu cesareti isyan olarak tanımlar. Tıpkı absürde karşı ayakta duran insan gibi, aşka da kör bir umutla değil, derin bir bilinçle yaklaşırız. Sevgiyi bir ideal değil, bir gerçeklik olarak kabul ederiz. Ve bu gerçeklik, çoğu zaman eksik, kusurlu ama yine de paha biçilemez bir değere sahiptir. Aşkın bu haliyle tüm açıklığıyla kabul edilmesi, insanı gerçekten özgür kılar. Çünkü artık bir başkasından kendi varoluşsal anlamını beklemezsin. Sevginin nihai amacı tamamlanmak değil, iki ayrı varlık olarak birlikte var olabilmektir. Aşk, bir başkasına sığınmak değil, onunla birlikte bu hayatın ağırlığını omuzlayabilmektir. Camus burada bize fısıldar gibidir. Birbirinizi seviyorsanız, bu dünyanın saçmalığını birlikte göğüsleyin. Aşkın gerçek gücü, anlam verme değil, birlikte anlamı arayabilme kapasitesindedir. Birlikte susmak, birlikte düşünmek, birlikte yalnız kalabilmek.
Aşk, sessizlikte bile sürebilen, derin bir bağdır. Ama bu bağ, ancak kör bir beklentiden değil, aydınlık bir bilinçten doğar. Camus için aşk, insanın başka bir insanda kendini araması değil, onunla birlikte kendini tüm eksiklikleriyle kabul etme yolculuğudur. Bu yüzden aşk, sadece duygusal değil, aynı zamanda köklü bir felsefi deneyimdir. Ve bu deneyim, cesaret ister. Çünkü aşk, hem en büyük bağ hissini, hem de en derin yalnızlık duygusunu aynı anda içinde barındırır. Bu paradoks, aşkı hem kırılgan, hem de inanılmaz derecede dayanıklı kılar. Aşkın içindeki bu gerilim, onu sıradan bir ilişkiden çok daha öteye, varoluşsal bir boyuta taşır. Camus'ya göre aşk, tıpkı hayat gibi, kesin cevabı olmayan, ucu açık bir sorudur. Ama bu soruyu tüm hayatın boyunca sormaya devam etmek, işte o asıl sevgidir, o asıl varoluşsal cesarettir. Aşkın absürt doğası, onun insani beklentileri ne kadar sık boşa çıkardığını fark ettiğimizde, tüm çıplaklığıyla belirginleşir. Sevdiğimiz insanın bizi her zaman anlayacağına, bizi tamamlayacağına, içimizdeki o kadim boşluğu dolduracağına inanmak isteriz. Oysa Albert Camus'ya göre, bu beklentiler, insanın varoluşsal yalnızlığını daha da keskinleştiren, çoğu zaman naif yanılsamalardır. Çünkü ne kadar çaba harcarsak harcayalım, iki bilinç asla tam olarak birbiriyle örtüşemez, birbirinin içine geçemez. Aşk, bu iki bilinç arasında bir köprü kurmaya çalışsa da, o köprü asla bütünüyle tamamlanmaz. Her zaman bir boşluk, bir mesafe kalır. Ve belki de aşkı gerçek, sahici kılan şey, tam da bu eksikliğe rağmen devam etme kararlılığıdır. Camus, aşkı bir sonsuzluk hayali olarak değil, bilinçli bir anlama eylemi olarak görür. Anlamı başkasında değil, birlikte geçirilen o anlarda, paylaşılan derin suskunluklarda, omuzlanan ortak yüklerde bulur. Aşk, bir çözüme ulaşmak değil, aynı varoluşsal sorunun içinde cesurca yan yana kalabilmektir. Absürt felsefenin özü de tam olarak budur. Anlamsız bir evrende kendi anlamını aramak, onu yaratmak. İşte aşk da bu arayışın en duygusal, en insani biçimidir. Belki hiçbir zaman tam olarak anlaşılamayacağız. Belki sevdiğimiz kişi içimizdeki fırtınaları, en derin arzuları hiç bilemeyecek. Ama buna rağmen sevmek, işte bu sarsıcı gerçekliğe karşı durmanın, ona meydan okumanın en asil yoludur. Aşk bu bilinçle yaşandığında, artık bir beklenti değil, tam bir kabulleniş, eşsiz bir armağandır. Onu kontrol etmek, şekillendirmek, sonsuzlaştırmak değil, olduğu gibi, tüm kırılganlığıyla kabul etmek gerekir. Camus, sevginin kontrol değil, kabul olduğunu fısıldar. Sevdiğin kişiyi değiştirmeye çalışmak, onu kendi beklentilerine uydurmak, o eşsiz bağı maalesef öldürür. Gerçek aşk, karşındakini anlamaya çalışmaktan çok, onunla birlikte anlamı aramaya devam etmektir.
Bir yaşam boyu süren bir yolculuktur bu. Aşk, Camus için güçlü bir direnme biçimidir. Ölümün kaçınılmazlığına, hayatın anlamsızlığına, acının sıradanlığına rağmen sevmek. Bu, kör bir inanç değil, somut, cesur bir eylemdir. Tıpkı Sisyphos'un kayayı tekrar tekrar tepeye taşıması gibi. Her seferinde belki başa dönüyoruz, her ilişki belki aynı kadim soruları yeniden doğuruyor. Ama o çabada, o sürekli arayışta, o bilinçli bağlılıkta, insanlığın parlayan bir ışığı yanıyor. Camus, işte bu ışıktan yanadır. Aşkın absürtlüğü, onu değersiz yapmaz. Tam tersine, onu en derin, en otantik, en dönüştürücü insani deneyimlerden biri kılar. Çünkü aşk da tıpkı hayat gibi, tam olarak çözülemez ama tüm çıplaklığıyla yaşanabilir. Varoluşa kesin bir anlam vermese de kalıcı bir yankı bırakır. Bu yüzden Camus'ya göre aşk, insanı mutlak yalnızlıktan kurtarmaz ama o yalnızlığı paylaşılabilir, dayanılabilir kılar. Kalabalıkların ortasında bile hissettiğimiz o içsel boşluk, bir başkasının varlığıyla bir nebze yumuşar, hafifler. Eksiksizlik değil, birlikte eksik kalmayı cesurca kabul etmektir aşk. Ve bu kabul, bir zayıflık değil, varoluşsal bir cesaretin en büyük göstergesidir. Çünkü herkes sevmenin kolay olduğunu sanır. Oysa sevdiği kişideki yabancılığı, o ulaşılamaz mesafeyi kabul etmek gerçekten zordur. Gerçek yakınlık, tam da bu yabancılığı da sevmekten, onu kucaklamaktan geçer. Aşk bazen sadece birlikte susabilmektir. Aynı gökyüzüne bakarken aynı şeyi hissettiğini bilmek, ama bunu dile getirememektir. Aynı hayal kırıklığını yaşamış olmak, ama farklı kelimelerle anlatmaktır. Ve tüm bu kaçınılmaz eksikliklerin ortasında, hala o bağın içinde kalabilmektir. Camus'nün dünyasında aşk, bir kurtuluş değil, bir direniştir. Varoluşun absürtlüğüne karşı insanca, bilinçli bir hayır deyiştir. Bu dünyada her şey geçici olabilir ama aşkın o kısa, fani varlığı bile sonsuzluğa, insanlık ruhuna bir selamdır. Bu yüzden aşkı anlamaya çalışmaktan çok, onu tüm gerçekliğiyle yaşamaya cesaret etmek gerekir. Belki de aşkı en derin anlatan cümle şudur: Seni anlamasam da, seninle kalıyorum. Çünkü anlamak her zaman mümkün değildir. Ancak bilinçli bir seçimle kalmak, paylaşmak ve birlikte susmak her zaman mümkündür. Camus'nün aşk anlayışı, modern dünyanın sığ romantik ideallerinden çok uzaktadır. Ama belki de bu yüzden daha gerçektir. Daha insancıl, daha dayanıklı, daha derin. Ve sen birini sevdiğinde onunla neyin mümkün olmadığını da tüm açıklığıyla kabullenebiliyor musun? Aşkın sadece coşku değil, aynı zamanda çözümsüz bir çelişki olduğunu fark ettiğinde ne yapıyorsun? Belki de en büyük yakınlık, o çelişkilerin, o boşlukların içinde birlikte durabilmek, birbirine yaslanabilmektir. Ve aşk, her şeye rağmen birbirine bakan, tüm eksikliklerine rağmen, yan yana duran iki bilinç arasında kurulan sessiz ama paha biçilmez bir köprüdür. Eğer bu tür içerikleri faydalı buluyorsanız, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.